Herkese merhabalar. Rüya Tarot Spiritüel Danışmanlık Hizmetlerine hoş geldiniz sevgili gönül dostlarım. Uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyorduk. İnşallah bugünden sonra daha sık, yani haftada en azından 2-3 kere de video yükleme dönemimiz gene başlayacak. İletişim bilgilerimizi hatırlatmak istiyorum. bilgi@ruyatarot.com adresinden bana ulaşabilir. Fiyat bilgisi alabilirsiniz, randevu alabilirsiniz. Ayrıca tarot eğitimlerimiz tüm hızıyla yenilenen sertifikalarımızla devam etmektedir arkadaşlar. Tarot eğitimi için de yine bilgi@ruyatarot.com adresinden bana ulaşmanızı, daha doğrusu Nisan'a ulaşmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar Instagram adresimizde haftada bir kere gene canlı yayınımız devam ediyor. Ayrıca Instagram'dan fiyat bilgisi almak isteyen sevgili gönül dostlarımıza lütfen e-mail adresimizi kullanın. Oradan daha sağlıklı bilgi alabileceğinizi size söylüyorum her zaman. Instagram üzerinden fiyat bilgisi vermiyoruz. Ayrıca arkadaşlar YouTube'un biliyorsunuz bizim için en önemli durumu abonelikler. Abone olmayan kolektife dahil değildir diyerek açıyorum arkadaşlar açılımı. Ayrı olan çiftler için bir açılım yapacağız. Bakalım eril ve dişillerde ayrı olan çiftlerde son durumlar neymiş diye bakalım istedik. Beğeni ve like'larınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yani beğeni like derken yorumlarınızı falan da bekliyorum. Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar size geri dönüşler sağlıyorum biliyorsunuz. Şöyle kartlarımı aslında karıştırmıştım ama bütünün ve kolektifin hayrına olmasını temenni ediyorum. Dediğim gibi abone olmayan kolektife dahil değildir. Açılımı dinlememelerini tavsiye ederim. Ay bu arada kartları açık koymaya başladım. Çok enteresan. İlk yayın heyecanı falan diyorum. Neyse o iki kart açık geldi. Demek ki bunun da bir mesajı var bize. Hala da açık devam ediyorum. Gerçi ben çok takılmıyorum kapalı açık olmasına falan da. Yani hiç öyle yani benim nazarımda tarot kartlarında öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ama ne olur ne olmaz diyelim şimdi. Gelenekselliği <laughs> bozmak olmasın. Şöyle yapalım. Bir de dişil enerjinin kartlarını açalım arkadaşlar. Şöyle açacağım kartları. Olmadı. Bakalım dişil enerji ne durumdaymış. Şu çift attım. Çift almak isterim.
Şimdi destek Oracle destesi kullanmak istemedim bu açılım için. Zaten biliyorsunuz benim açılımlarım kısa, öz ve net oluyor her zaman için. Ne görüyorsam, ne hissediyorsam onu da söylüyorum. Aldım, kartlardan aldığım enerjiyle beraber. Şöyle gelmişti şu iki kart. Şu şekilde koyarsam sanırım daha da güzel olacak. Şimdi öncelikle dişil enerjiden başlamak istiyorum. Dişil enerji zihninde aslında birazcık daha güçlenmiş, biraz daha kendini toplamış ve özellikle yani şöyle söyleyeyim aslında, nedense öyle bir enerji aldım dişil enerjinin zihin bölgesinde. Hani sorumluluklarının farkına varan bir kadın görüyorum burada. Artık hani hayatından ilgili yeterince dersler almış, olgunlaşmış, belki de yaşadıklarından dolayı artık hani yapması gerekenlerin, önceliklerinin başka bir şey olduğunu ve bu ayrılıktan çıkarttığı derslerle beraber hayatına yeni akışlar sağladığını görüyorum dişil enerjide. Yani artık hani biraz daha kendine özgüveni de yükselmiş. Bakın gerçi burada eriller de dişilleri öyle görüyor. Yalnız imparatoriçe geldi. Ama şunu da söylemek istiyorum. Hala duygu olarak da ben eril enerjiden gitmiş bir dişil görmüyorum arkadaşlar burada. Evet, zihninde hala ne kadar güçlense de, ne kadar hayatın sorumluluğunu eline alsa da burada hala duygusal olarak da zihin çalıştırdığı bir durum var eril enerjiyle ilgili. Yalnız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar burada dişil enerjinin zihninde şöyle bir şey mümkün olabilir. Hani buradaki eril enerjiye karşı duygu besliyor da olsa karşısında başka kişiler çıkmış ve onlarla ilgili hani düşünceler de olabilir. Yani bunu nasıl izah edeyim? Yani bu bir senaryo böyle alabiliriz. Nedir adı? Böyle hani başka alternatifleri de deniyor olabilir dişil enerji burada. Ay hanımlar vallahi böyle söyleyeceğim açık açık artık dinleyen eriller de varsa. Yani evet, duygusal olarak hala buradaki eril enerjiyi düşünüyor olabilirsiniz ama karşınıza çıkan başka kişilerle de, yani başka bir erille de görüşüyor olabilir. Kişiler derken çoğaltmayın, pardon, orada sürçülisan ettim, affola. Başka bir eril enerjiyle de görüşmeye başlamış olabilirsiniz ama aslında Bunu çok da böyle hani yürekten değil de daha zihin çalıştırarak yapıyorsunuz gibi. Hani aslen burada kalp dengesine de baktığım zaman siz buradaki eril enerjiye karşı hala duygu besliyorsunuz. Ama artık hani bir taraftan da çok da umudunuz da kalmamış. Aslında buradaki yıkılan kule ve kılıç ikilisi kartı bana gündem kartlarında bunu çok net verdi burada. Başka birine görüşmeye başlamış tamamen daha mantıksal açıdan. Yani artık hani hayatınızda biri olsun veya işte ne bileyim biraz enerjiniz dağılsın gibi gibi böyle bir şey bu. Yani böyle söyleyeceğim dişil enerji için. Zaten çok da net kararlar almış geçmişinde. Hani belki de bu ayrılığı eril enerji istedi. Belki siz istediniz. Belki konuşarak ayrıldınız. Belki tartışarak ayrıldınız. Bilmiyorum ama bu ayrılıkla ilgili aslında net kararınızı da vermişsiniz. Hani bilmiyorum artık hani nasıl bir senaryonun içinden çıktı bu ayrılık ama aslında verdiğiniz karar sonra sizi ikileme düşürmüş. Çünkü belki de bu yıkım, yani bu ayrılık sizi ikiye bölmüş. İşte ikiye bölmüş olan nedir? Hani bir burada gerçekten kalpten sevdiğiniz ve sahip olduğunuz ya da ait olduğunuz düşündüğünüz kişi varken bir taraftan karşınıza çıkan başka bir eril enerjiyle deneme fikri bu yıkımın aslında körüklediği bir şey. Yani hani ilişki bitmiş, evet belki çok kesin kararlar alınmış duygusu olarak. Yani hani bunun geçmişinde belki beklenmiş, belki beklenmiş, belki bu çok taze yepyeni bir ayrılık olduğunu da zannetmiyorum aslında. Hani yeni bir ayrılık olsa yani kartlar bu kadar orantılı çıkmaz. Ama şöyle söylüyorum arkadaşlar. Yani o ikilemlerden dolayı bir muhakeme yapılıyor. Dişil enerji hala gündeminde, ne kadar karar vermiş olsa da, ne kadar artık yolunu çizmiş olsa da, ne kadar artık önüne bakmaya, hani geleceğine doğru yön vermeye çalışsa da hala bu yıkımın yarattığı ikilemlerle ilgili muhakeme durumları var arkadaşlar. Yani hani bu şey gibi alabiliriz bunu. Hani beklemeli miyim yoksa karşıma çıkan kişiyle ilerletmeli miyim? İşte yoksa hani şöyle mi yapmalıyım? Acaba gelir mi gelmez mi? Veya ben onu hala seviyor muyum, sevmiyor muyum? Bakın bu da olabilir. Belki duygularınızdan da artık emin değilsiniz. Belki hani bu o kadar uzun süredir, atıyorum gel gitti ilişkilerden bahsediyoruz bazen. Belki bu çok gel gitti bir ilişki ve bu ilişkinin artık sizin için çok faydalı olmadığını düşünüyorsunuz. Hani gelse bile veya gitsem bile artık hani bizden bir cacık olmaz muhabbetine girmiş olabilirsiniz. O yüzden de artık karşınıza çıkan kişiyle devam etmek için bir muhakeme yapıyor olabilirsiniz. Ama ve lakin şöyle yüzleştiğiniz zaman bakın aslında şu kartların hepsi, özellikle gelecek yönündeki kartlar bana dişil enerjinin hala Yaptığı eylemlerden dolayı, yani geleceğine bakarken ben duygusuna ulaşmışken attığı adımlardan dolayı sürekli hani pişman olur muyum olmaz mıyım? Acaba yapsam mı yapmasam mı gibi bir durumları var diyorum. Oysa ki hala burada kalpte de çıkmış arkadaşlar. Kalpte gitmek istediği ve sahip olmak istediği kişi buradaki eril enerji. Ama dediğim gibi şu anda gündeminde görüştüğü ya da yakın geleceğinde görüşeceği bir kişi var. Belki de hani etrafında dolanan biri vardır. İşte o da onun hani yeni fark ediyordur gibi olabilir. Yani bir sürü alternatif olabilir. Kendi senaryonuza göre alın bunu. Bununla ilgili de muhakeme yapıyor. Ben burada dişil enerji çok net görmedim açıkçası ama son durum bu. Şu anda çok büyük kargaşa yaşıyor ve zihinsel kargaşalar yaşıyor. Çünkü yaptığı eylemlerin veya yapacağı eylemlerle ilgili, hani bu yapacağı da olabilir. Yaptığı demeyelim de sadece yapacağı derken şudur. İşte dediğim gibi karşısına biri çıkmıştır. Onunla yeni bir başlangıç yapacaktır. Ama yaparsam pişman olur mu? İşte pişman olmaktan belki de korkan bir dişil enerjiden bahsediyorum ben de. Onun dışında mesela kendine ait hayatı gayet daha iyi. Yani kendinin farkında, ben duygusuna ulaşmış. Ama işte geleceğe doğru atacağı adımlarda kuşkular yaşıyor dişil enerji diyebilirim. Şimdi eril enerjinin kartlarına geldiğim zaman eril enerjinin kartı, ilk kartı ay, yalnız hiç mi şaşırmadım? Hiç şaşırmadım. Gene korku ve endişeler içerisinde olan bir dişil eril enerji var burada. Yani aslında tabii ki ben bunları her zaman söylüyorum. Bu biraz daha kişinin kendi kafasına yarattığı endişelerdir. Bir yola çıkmaktan hani sizinle ilgili, yani dişil enerjideki, burada parantez açıyorum. Ben burada hep dişillere hitaben konuşuyorum ama bunu her zaman söylüyorum. Tabii ki erkek danışanlarım da var. Ama çoğunluğumuz bayan danışanlar olduğu için biraz daha hitap şeklim bayanlara göre. Bunun için de sevgili beylerden biraz anlayış bekliyorum. Ağız alışkanlığı oluyor artık. Onu da idare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle söylüyorum. Elinde ne kadar endişe ve korku taşısa da eril enerji, çok şükür Allah'ıma <laughs> öyle demek istiyorum. Bir nebze de olsa, zihinde de olsa sorumluluk almakla ilgili bir karar vermek aşamasında şu anda. Yani eğer bakın burada hani bu sorumluluk almak size karşı olabilir veya beraberliğinize karşı, belki de bugüne kadar alamadı, işte ık dedi bık dedi, şey dedi olmadı, onu başka bir şey deniyordu, şimdi ağzımdan kaçıracağım diye korktum. Yani belki de artık sorumluluk almakla ilgili daha keskin ve net kararlar verme dönemine girmiş. Yani biraz daha korku ve endişelerini geçmişe bırakmış, yakın geçmişinde bırakmış. Ben bunu şöyle almak istiyorum. Bana çok o enerjiyi verdi. Sanırım geçtiğimiz yeni ay eril enerjinin birazcık değişim ve dönüşüme sürüklemiş olabilir. Yani bu öyle hissettirdi bana. Hani 13 Mart'ta yaşadığımız yeni ay belki de eril enerji biraz daha sorumluluk alma konusunda bilinçlendirmiş ve bir karar almaya doğru iteklemiş olabilir ama hala ne yazık ki zihinde. Gündeminde şöyle bir şey var arkadaşlar.
Bunu iki senaryo olarak söyleyeceğim. Evet, yepyeni bir dünya kurmak istiyor. Evet, gelecek, yani gözü hala geçmişinde kalmış, sizde kalmış. Siz geçmişte ona bir kılıç kraliçesi edası sergilemiş olabilirsiniz. Yani ben bu ilişkide şunu istiyorum veya ben artık şu ilişkinin şu noktaya taşınmasını istiyorum deyip hani kalemi kırmışsınızdır. Ama göz hala geçmiş dönemde, yani hala siz de kılıç kraliçesi olabilirsiniz. Keskin karar veren kişiden bahseder. Ama aynı zamanda geleceğinde de bir imparatoriçe olduğunu, yani sizin bu karar vererek aslında yani bu karar vermek aslında dişil enerjinin çok güzel olmuş. Ne karar verdiyseniz burada, dediğim gibi herkesin ilişkisi şahsına münhasırdır. Ne karar verdiyseniz aslında eril enerji size bu verdiğiniz karardan dolayı hayranlık da duymuş olabilir. Yani daha da körüklemişsiniz aslında adamın aşkını diyebilirim. Çünkü netsiniz, netlik istemişsiniz ve bu da çok güzel bir şey olmuş. Evet, gözü sizde kalmış, hala yeni bir dünya kurmak istiyor. Çünkü biliyor ki siz onun geleceğindeki tek kadınsınız, imparatoriçesi sizsiniz. İkinci senaryoda şöyle bir şey olabilir. Yani bu da küçük de olsa bir ihtimal. Eril enerji burada kılıç kraliçesiyle imparatoriçesi olan kadın arasında kalmış olabilir. Yani bu nedir? Eril enerji başka bir ilişkinin içerisindeyse ve beraberliğin içerisinde, bu her türlü beraberlik olabilir, bu olabilir. Onunla sizin aranızda olabilir. Ya da annesi varsa veya aileden bir kadın, belki de ailesel durumlarınız var, sizi istemedi falan. Hani ona kalem kırıldı, hani bu kadını alırsam ben yokum dedi. Onun ikilemini yaşıyor olabilir. Ama kalpte şöyle bir şey de çok söyleyeceğim. Şimdi bu senaryoyu niye söyledim, ikinci senaryo? Kalpte de çünkü bir ikili durum var burada. Bu ikili durum dediğim gibi anneyle siz olabilirsiniz veya başka bir beraberliğin içerisindeyse oradaki bayanla siz olabilirsiniz gibi gibi bunu çoğaltabiliriz. Bu iki kartın şurada gelmesi ikinci senaryo olarak bunu verdi. Evet, kalpten de bir tercih yapmak zorunda olduğunu çok biliyor. Eril enerji yapacak mı dersiniz tercih? Evet, beyaz atlı prensiniz net bir şekilde geliyor arkadaşlar. Ben gerçekten eril enerjinin daha kararlı bir şekilde, eğer şu anda hiç iletişiminiz yoksa karşınıza çıktığı zaman hani böyle saçma sapan goy goy falan gelmeyecek de delikanlı gibi, yani işte hani gel bir konuşalım. Yani ben şunu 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 yapmaya karar verdim. Artık bunu da lafta sözde yapmayacağım. Ben gerçekten işte ne bileyim atıyorum adını koyacağım veya şunu yapacağım bunu yapacağım diye daha net kararlarla adımlarla geleceğini görüyorum. Zaten çok yakın bir zamanda haberleşmeniz var. Ya maksimumda bir vakit diyebilirim. İşte birli bir vakit olabilir. Bu nedir? İşte ayın 21'i olabilir, 31'i olabilir, bir gün olabilir, bir hafta olabilir. Saat olarak da bir olabilir. Nedense bir birli vakit geldi içimden. Yani kartlarını da bana ver diyor. Tabii bir ay da olabilir arkadaşlar ama nedense bir ay olduğunu hissetmedim. Öyle bir enerji almadım. Son durum bu. Yani burada karar vermek üzere olan bir Eril enerji var toparlayacak olursak. Daha sorumluluk almak adına karar verecek ama işte bir ikili durumu var. Onunla ilgili bir arada kalmışlığı var. Ama tercihini ben gerçekten sizden yana yapacağın enerjisini çok alıyorum. 13 Temmuz'daki yeni ay özellikle bu etkiyi çok hissettim. Bence eril enerjinin değişim ve dönüşümünü başlatmış olabilir. Yani onun size olan duygularıyla ve yapması gereken şeylerle ilgili yüzleşmesini sağlamış olabilir. Dişil enerjiye geldiğimiz zaman evet ben duygusundasınız, sorumluluklarınızın farkındasınız, kararlar almışsınız, net bir şekilde hayatınıza yön verme durumlarınız var. Ama aldığınız kararla gideceğiniz yön arasında ikilem yaşıyorsunuz. Bunun da muhakemesini yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani son durum bu eril ve dişil enerjilerde. Bunu açık açık, ay ne kadar güzel bir açılım oldu bu. Yani hani güzel derken böyle o kadar hevesli anlattım ki gerçekten yani böyle çok akıcı bir şekilde anlattım. Ben bile beğendim kendi <laughs> anlattığım tarotu. Arkadaşlar Rüya Tarot'ta ulaşabilmek için tekrardan ben şimdi hemen şeye geçiyorum. Bir kere şunu söylemek istiyorum. Abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğenileriniz bizler için çok önemli. Ayrıca yorumlarınızı da yazarsanız sizlere tek tek bizzat geri dönmek için elimden geleni yapacağım. Ayrı olanlar için açılım yaptık bugün. Bize ulaşmak istiyorsunuz, tarot danışmanlığı ya da tarot eğitimi almak istiyorsunuz. bilgi@ruyatarot.com adresinden bana ve asistanım Nisan'a ulaşabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Her zamanki gibi söylüyorum. Mutlu kalın, Rüya Tarot'ta kalın. Hoşça kalın.